Arkadaşlar merhaba. Bugün birlikte rampa kalkış, eğimli yolda kalkış nasıl yapılır bunu öğreneceğiz. Eğimli yolda kalkmak istiyorsanız öncelikle yapmanız gereken şey kavramadır. Kavrama nedir? Araca destek vermektir. Eğer destek vermezseniz araç geriye doğru kayar ve arkadaki nesnelere çarpma ihtimali yüksektir. Bu yüzden birinci vitese alıyoruz aracımızı öncelikle. Kalkış sinyalimiz olan sol sinyali veriyoruz. Debriyajı biraz kaldırmaya başlıyoruz. Eğer burada hızlı kaldırırsak araç stop edecektir. Yavaş yavaş kaldırıp aracı dinlemeyi öğreniyoruz. Araç bizimle konuşuyor. Eğer biraz daha kaldırırsan birazdan stop edeceğini söylüyor. Evet, şu an arabadan titreme geliyor. Doğru mu?
Doğru.
Evet, şu an kalkışa hazır demek. Freni bıraktığında araç öne doğru kalkışına gerçekleştirecek. Ayna kontrolü yapıyoruz. Evet, arkadan gelen bir araç yoksa fren pedalını bırakıp aracın gitmesine izin veriyoruz. Araç evet geri kayma yaptı. Çok güzel. Kavraman demek ki aşağıdaydı. Debriyajı tekrardan ayarlıyoruz. Biraz daha kaldıralım. Araçtan titremeyi aldık. Freni bırakıyoruz. Araç şu an öne doğru hareket ediyor. Gazla destekliyoruz. Belli bir süre araç seyir haline gittikten sonra debriyaj pedalımızı da bırakıyoruz. Demek ki araba debriyajı aşağıda kavrarsak geri kayma yapıyor arkadaşlar. Desteği arttırıp tekrardan kalkışımızı yapıyoruz. İyi sınavlar.